Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Brookhaven Bankası'na nasıl gizlice girebileceğinizi göstereceğim. Biliyorsunuz ki Brookhaven Bankası'na elinizde e, bir kart olmadan giremezsiniz biliyorsunuz ki yeşil bir kart olması lazım. Ama ben size oraya girmenin yeşil kart dışında başka bir yolla girmenin yöntemini göstereceğim. O yöntem için önce havuza geliyoruz. Havuzun bakın şurada en köşesinde burada bir gri bir yer var. Tam bunun böyle en köşesine gidiyoruz. En köşesine, köşesine gidin arkadaşlar. Çünkü en köşesinde tam oluyor bu gizli yer. Buradan bu şekilde yürüyorsunuz ve böyle bir yer çıkıyor. Herkes bilir. Ama burası da bankaya çıkar. Bakın. Brookhaven Bankası'na, bankasının olduğu yere girdik bu şekilde. Ve e, buradan çok fena şöyle yürüyünce bakın böyle buradan başka bir yere çıkıyor. Hatta göstereyim şuraları. Şöyle yoklayınca. Bakın şöyle. Şurada da bir yer çıkıyor. Böyle burası gizli bir yer böyle oluyor arkadaşlar. Havuzun gizli gizemlerini gösterdim bu videoda. Şu an kapıyı açalım. Hı. Şimdi buradan geri çıkmak için diyorsunuz ki ben burada kayboldum şimdi nasıl çıkacağım? Şöyle şuraları bir yoklayın. Bu duvarları yoklarsınız azıcık. Nasıl çıkacağınızı bulabilirsiniz bakın. Şöyle şu tarafa gidiyorsunuz. Beyaz duvarın olduğu yere. Buradan böyle yokluyorsunuz birazcık. Bulursunuz gizli geçidi. İşte bu şekilde Brookhaven Bankası'na gidip soyabilirsiniz. Ee, bence bu güzel bir taktikti. O yüzden ben bu taktiği çok severim. Her seferinde kullanırım. Arada da Brookhaven Bankası'nı buradan soymaya giderim. Çok beğenirim ben bu taktiği. İşte bu bir kestirme oldu. Bir sonraki gizemimizde görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı, like atmayı, zile basmayı unutmayın. Hoşçakalın.